Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Tekrardan boz perçemli, benekli yeni başlattığımız dişiyi uçuracağız. Ahmet Kılıç'la birlikte beraberiz bugün de her zamanki gibi. Kaldır, fazla yememesin Ahmet. Güzel çalışkan bir hayvan, sesli, soluklu. Gezmesi çok güzel. Evet, şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizle göstermiş olalım. Yeni gelen abiler, kardeşler için. Burası bizim ilk yavru uçum kümesimiz. Bu yan tarafı da teke aldığımız kuşlarımızı kapatıyoruz. İçeri giriş çıkışlarda e, ayaklarını kesip kalkmasınlar diye. Burada da yavruluğu güzel geçip e, ekeliğe hak kazanıp tekrardan ekeğe uçmak için indirdiğimiz, getirdiğimiz kuşları e, koyduğumuz kümes. Yavrunun yumurtanın üstünde burada kuşları tekrardan deneyip sınıfı geçerse, damızlık adayı olursa tekrardan evimize götürüyoruz. Altına kuş açtığımız zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Maşallah arkadaşlar, ilk çalışmasını yaptı. Ahmet e, güzel, kızgınlığı da biraz artmış.
Güzel. Artmaya başlıyor abi. Evet.
Evet, evet maşallah. Evet arkadaşlar, ikinci çalışmasında hedefe giremedi, heyecanlandı. Kumrular e, altına açtığımız kuşların yanına gelip gittiği için onları da geri kalkıyor. O yüzden korkuyor hayvan. E, dışarılarda patlıyor. Maşallah. Arkadaşlar evet, üçüncü çalışmasını da yaptı. Güzel Ahmet, güzel.
Güzel güzel abi.
Kızgınlığı da hemen hemen e, atlatıyor arkadaşlar.
Artmaya başladı.
Çünkü kanat dövmüyor artık havada. Maşallah.
Maşallah. Çok güzel mesafe yaptı arkadaşlar. Maşallah. Evet arkadaşlar, bugün fazla uçmadı. Hava biraz sıcak. Ee, bazı kuşların, bundan önceki kuşların biraz fazla uçması sebebiyle kuşumuz biraz sıcağa kaldı işin açıkçası. Biraz da kızgınlık var. Bu arada e, dün sahiplendirme ilanını kaldırdım. Kuşların çoğunu verdiğim için. Bu da sahiplendirmeye koyduğum kuşlardan bir tanesiydi. Bir tanesi de buydu arkadaşlar. İki tanesi de buydu. Ahmet bugün biraz e, keyifsizlik vardı.
Keyifsiz abi aynen.
Biraz keyifsizlik vardı. Fazla uçmadı. E, yukarıda da biraz çalıştı. Diğer kuşların uzun uçması hayvanı sıcağa bıraktı. Ben, ben ona bağlıyorum.
Olabilir abi.
Yapacak bir şey yok. E, biz bu tarz kuşları, e, saatine doldurmayan kuşları, özellikle teke aldığımız kuşları e, günde iki sefer kaldırıyoruz e, duruma göre. Bu kuşumuz da e, akşamdan tekrar ikinci kez uçacak.
Yuva kardeşi çok güzel, çok iddialı başladı. Şöyle göstereyim. O dışarıdaki uçan kuşumuzun yuva kardeşi. Ee, bu da dün videosunu paylaştığımız yukarıda çalışan kuşumuz. Yavruların içinden de arkadaşlar sahiplendirmeye koyacağımız yavrular var. Çünkü hepsine fırsatımız, zamanımız yetmiyor. Bunlardan da bazılarını sahiplendirmeye koyacağız. Güzel kuşlar hepsi kendi yavrularımız. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Yayını şimdi e, kapatıp diğer kuşlarımızı uçurmamız gerekiyor. Yavrularımız var e, yukarıda çalışan, ufak taklayı çeviren, yeni kafaya kaldıran yavrularımız. Onları bir kez kaldırıp ondan sonra akşama bekleyeceğiz arkadaşlar, abiler. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.